Y eşittir fx artı dört fonksiyonunun azalan olduğu en geniş aralık eksi iki virgül üç kapalı aralığı olduğuna göre fx eksi üç fonksiyonunun azalan olduğu en geniş aralığı bulunuz demiş sorumuzda arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bizim fonksiyonumuz, yani ilk verilen fx artı dört fonksiyonu eksi ikiden, öyle değil mi arkadaşlar? üçe kadar neymiş arkadaşlar? Azalan bir fonksiyonmuş. Örneğin şöyle gelen bir fonksiyonmuş arkadaşlar. Öyle değil mi? Şimdi bize neyi soruyor peki? Fx eksi üçün azalan olduğu aralığı soruyor. Fx eksi üç demek arkadaşlar, x artı dörtten x eksi üçe geçiş yapmak istiyoruz bakın. Şurada yani fx artı dörtte neye geçiş yapmak istiyoruz? F x eksi üçe. X artı dördü x eksi üçe çevirmek için x yerine ne yazmamız gerekiyor? X eksi yedi. Biz ne zaman x'in yerine x eksi yedi yazıyorduk arkadaşlar? Fonksiyonumuzu yedi birim sağa ötelediğimizde x eksi yedi yazıyorduk. Eğer sola ötelemiş olsak x artı yedi yazıyorduk ama sağa ötelediğimizde x eksi yedi yazıyorduk arkadaşlar. Demek ki buradaki fonksiyonumuzu biz kaç birim sağa öteleyeceğiz? yedi birim sağa öteleyeceğiz ve bu sefer aynı grafik yedi birim sağa geldiği için bu sefer yedi birim sağdaki kısımda azalan olmuş olacak. Yani biz buradaki eksi ikiyi yedi fazlası olan kaça taşımış olacağız arkadaşlar? Sanki beşe taşımış olacağız. Şurayı şöyle devam ettireyim. üçü de yedi fazlası olan ona taşımış olacağız arkadaşlar. Artık fonksiyonumuz burada azalan olacak. Aynı fonksiyonu sağa taşıdık. Yani bizim bu sefer e, azalanlığı veren en geniş aralığımız, yani fx eksi üç için en geniş azalan olduğu aralık fonksiyonumuzun arkadaşlar beş virgül on kapalı aralığı olarak bulunmuş olacaktır arkadaşlar. X ve Y reel sayıları için fx virgül y fonksiyonu x ile y'den küçük olmayanı şeklinde tanımlanmış arkadaşlar. Bizden f sekiz eksi üç x virgül x fonksiyonunun grafiğini çizmemiz istenmiş. Yani tabi buradaki karşılığı biz bulacağız. sekiz eksi üç x ne zaman e, küçük olmayan, x ne zaman küçük olmayan? Küçük olmayan ne demek arkadaşlar? Büyük veya eşit olan gibi düşünebiliriz. Eşit durumda zaten ikisi aynı yeri verecektir. Aynı noktayı verecektir. Yani biz burada büyük olanı arıyoruz. Ne zaman sekiz eksi üç x büyük, ne zaman x büyük diye arayıp bularak buradaki fonksiyonumuzu düzenlemiş olacağız arkadaşlar. Ben diyorum ki önce bunların eşit olduğu noktaları bir bulalım. sekiz eksi üç x eşittir x dersek sekiz eşittir dört x'ten eşit oldukları noktayı x eşittir iki apsisli nokta olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Yani biz şöyle analitik düzlemimizi çizdiğimizde bakın şu şekilde çizelim. Tamam değil mi arkadaşlar?
Kritik noktamız ne olacak burada? Tam x eşittir iki noktası gelecek arkadaşlar. Burası x eşittir kaç? iki. İkisinde de iki yazdığımızda sekiz eksi üç çarpı ikiden iki geliyor. Biri zaten x olduğu için x eşittir iki gelmiş oluyor arkadaşlar. Ben diyorum ki şimdi ikinin sağında hangisi büyük, ikinin solunda hangisi büyük bir bakmış olalım. ikinin sağında bir değer verelim. Örneğin üç değerini verelim. sekiz eksi üç x'te üç yazarsam sekiz eksi üç çarpı üçten eksi bir gelir. Zaten burada x'e üç yazdığımda x eşittir üç gelmiş olur. Demek ki büyük olan x fonksiyonuymuş. Bakın sol tarafa bakalım. Bir de bir verelim. sekiz eksi üç çarpı birden beş gelir. X'e bir verdiğimde zaten bir gelir. Bu sefer sekiz eksi üç x büyük fonksiyon oldu arkadaşlar. Demek ki ikinin solunda hangisini çizeceğiz biz? sekiz eksi üç x'i. ikinin sağında da x'i çizmiş olacağız. ikinin solu için çiziyorum. Y eşittir sekiz eksi üç x diyorum arkadaşlar. X sıfır için y'miz kaç gelmiş oldu? sekiz gelmiş oldu. Şuradan sekizi işaretleyelim. Y sıfır için x'imiz kaç geliyor arkadaşlar? sekiz bölü üç geliyor. sekiz bölü üç şurada bir yerde. Demek ki fonksiyonumuz böyle gelecek. Biz ikinin solunda çizeceğimiz için tam ikide aldığı değeri de bulalım. Kaçtı arkadaşlar iki verdiğimizde? iki çıkıyordu. Şuradan da ikiyi işaretleyelim arkadaşlar. Demek ki fonksiyonumuz şu şekilde gelecek. Tam ikide kalacak. ikide zaten eşitti bunlar. ikinin sağ içinde hangi fonksiyonu çizeceğiz? Y eşittir x'i çizeceğiz. O da zaten eğimi birdir. Şu şekilde orijinden gelir. Bu şekilde gitmiş olur arkadaşlar. Bakın bu taraftaki fonksiyonumuz sekiz eksi üç x oldu. Bu taraftaki fonksiyonumuz da y eşittir x fonksiyonu gelmiş oldu arkadaşlar. Aradığımız grafik bizim burada çizdiğimiz gibi bir grafik olmalıdır. Arkadaşlar iki tane fonksiyon birbirine eşitlenmiş. Buradaki oluşan denklemin kökler toplamı nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar farklı bir soru olduğunu düşündüğüm için böyle bir soru sizler için çözmek istedim. Belki de sınav için biraz fazla bir soru olabilir. Belki de çoğunuz da aa hocam bu soru iyi olmuş da diyebilirsiniz. Şimdi buradaki baktığınız zaman üstel fonksiyon var. Polinom tipi fonksiyonlarımız var. Bunların ortak çözümünü yapmak biliyorsunuz biraz zor. Burada şöyle bir bakış açısı yapacağız arkadaşlar. Bakın. Şimdi bu x kare bölü altı artı iki. Baktığımız zaman x kare bölü altı çift bir fonksiyondur. Sabit sayıda çift bir fonksiyon olduğu için bizim sol taraftaki fonksiyonumuzun biz çift fonksiyon olduğunu görmüş oluruz arkadaşlar. Sağ tarafa bir bakalım. Burada çiftlik, teklik, teklik durumları nasıl diye. Ee, şimdi biz burayı sanki bir gx fonksiyonu gibi düşünelim. Bir de ben g eksi x'i yazmak istiyorum arkadaşlar. Bakalım g eksi x ne gelecek? Hani çiftliğine tekliğine bakacağım g eksi x'in geldiği duruma göre.
X'in yerine eksi x yazıyorum. Ne gelmiş oldu? Eksi x çarpı üç üzeri eksi x bölü dokuz üzeri eksi x eksi bir gelmiş oldu arkadaşlar. Burada biraz düzenleme yapmak istiyorum. Ee, şuradan devam edeyim. Eksi x çarpı üç üzeri eksi x bölü, şunu şöyle yazıyorum. bir bölü dokuz üzeri x eksi bir. Düzenlemeye devam edersem x çarpı üç üzeri eksi x bölü ne gelecek buradan? bir eksi dokuz üzeri x, doğru mu arkadaşlar? Bölü dokuz üzeri x gelmiş olacak. Devam edeyim arkadaşlar. Yine yukarısı duruyor. X çarpı üç üzeri eksi x gelmiş oldu. Bakın şuradaki dokuz üzeri x yukarıya çıksın. Bunun yerine de arkadaşlar üç üzeri iki x yazmak istiyorum. Ters döndü. Bunun yanına geldi. üç üzeri iki x oldu. Şuradaki eksi x'lerimizi unutmuşum. Hemen şuraya yazayım arkadaşlar. Bölü bir eksi dokuz üzeri x var arkadaşlar. Öyle değil mi? Bunu da ben eksi parantezine almak istiyorum. dokuz üzeri x eksi bir olarak yazmak istiyorum. Bakın son durumda ne elde ettim ben? Şu eksiler bir kere birbirine artı yapsın. Şuradaki üç üzeri iki x ile üç üzeri eksi x'i çarptığım zaman üstleri toplarım. X'imiz zaten var. Buradan üç üzeri x gelmiş oldu. Payda da dokuz üzeri x eksi bir gelmiş oldu arkadaşlar. Bakın benim gx dediğim fonksiyon x çarpı üç üzeri x bölü dokuz üzeri x eksi birdi. G eksi x'i hesapladığımda da yine aynısını bulmuş oldum. Yani yine gx'i bulmuş oldum. Yani burada gx'in neye eşit olduğunu görüyoruz arkadaşlar. G eksi x'e eşit olduğunu görmüş oluyoruz. Şimdi sol tarafa fx desem, sağ tarafa gx desem. Ben fx'in zaten çift fonksiyon olduğunu görmüştüm. E, gx g eksi x'e eşitse ben gx'in de ne olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Çift fonksiyon olduğunu söyleyebilirim. Gx'i karşıya atsam çift eksi çiftten yine çift fonksiyon gelmiş olacaktır arkadaşlar. Yani verilen bu eşitlik aslında bir nedir arkadaşlar? Çift fonksiyondur. Peki çift fonksiyonda durumlarımız neydi? Örneğin hx diyelim. Hx eşittir. Ne oluyordu? H eksi x oluyordu. Yani e, örneğin benim köklerimden bir tanesi de e, k değeri ise e, eksi k'nın da ne olması gerekir? Kök olması gerekir. Çünkü eğer e, fk değeri eşittir, pardon f demeyelim, burada h'yi kullandık. Hk değeri eğer eşit sıfırsa h eksi k'nın da neye eşit olması gerekir? Sıfıra eşit olması gerekir. Örneğin hm değeri eşittir sıfırsa h eksi m değerinde ne olması gerekir? Sıfır olması gerekir. Çünkü çift fonksiyonda hx eşittir h eksi x oluyordu arkadaşlar. E bize burada kökler toplamını sormuş. Mesela k diye bir kökümüz varsa eksi k diye de bir kökümüz vardır. M diye bir kökümüz varsa eksi m diye de bir kökümüz vardır. Kaç tane kökümüz varsa onun negatifleri de köktür. Dolayısıyla bunları topladığımız hepsi birbirini götüreceği için bu denklemin kökler toplamının sıfır çıkacağını söylemiş oluruz arkadaşlar.